Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşlar. Note Bilgi Manyağı kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir ve yorum atarsanız daha fazla içerik atacağız arkadaşlar. Bu çözüm sorular T Y T bazında çıkabilecek sorulardır. Yani diğer kanallar gibi böyle üstten atacak sorular, T Y T tarzında aya çıkacak sorular falan değil. Güzel bir soru çözeceğiz. Öğrenci tarzında anlatacağız. Öğrencilere hitap edeceğiz. G, pozitif gerçek sayılar kümesinde tanımlı F ve G fonksiyonları var. G biri sormuş bize. Şimdi arkadaşlar size bir taktik vereyim. Eğer şuradaki ifadede bir sayı verilmişse ya da buradaki ifadeyi soruyorsa buradaki ifadeyi denklemde bulmaya çalışalım. Yani şunu demek istiyorum. X'te bir yazarsak şu üstteki ifade için x bir için diyorum. F bileşke G bir eşittir F bir çarpı G bir'edir. E, bu ifadeyi götürüp e, F biri bulabilirim. Şuradaki ifadede bir yazdığım zaman x bir için diyorum. x bir için F bir dört çarpı bir eksi ikiden F birin sonucu buradan iki geliyor arkadaşlar. F biri iki bulduk. E, F bir iki bulduk. Şurada yerine yazarsam şuradaki G bir ifadesinde şöyle bir dönüşüm yapabiliriz. Mesela buradakine siz x derseniz kafanız karışır. Şuna c deyin arkadaşlar. Şuradaki ifade de c olacaktır. Çünkü G birin sonucu, ben dedim ki şu G birin sonucu c olsun. Siz d diyebilirsiniz, e diyebilirsiniz. Size kalmış bir ifade. G birin sonucu c olursa F C eşit olmaz mı? iki çarpı C, iki de buradan bulmuştuk. Şimdi C'yi de şuradaki fonksiyondan elde edebilirim. X'te gördüğüm yere C yazarsam X C için diyorum. Şurada F C eşittir dört C eksi ikiden şunu getirip şurada yerine yazacağım. dört C eksi iki eşittir iki C'ye. Şunu karşıya atıyorum. Ee, şu karşıya attım, şurada karşıya attım. iki C'nin sonucu iki eşit C de buradan bir geldi arkadaşım. Yerine C'yi de bir bulduktan sonra şuradaki ifade neyi sormuş aslında? F biri sormuş. F bir ikiye eşitti zaten. Şuradaki ifade de G'ye eşitti. Şuradaki C ifademiz yerine iki yazmıştık. Ee, G biri sormuş. iki çarpı e, bir hata. Evet, iki çarpı G bir buradan ikiler birbirini götürür. G birin sonucu bir gelir arkadaşım. Yani cevap deniz ışıkıdır. Güzel bir soruydu. Umarım anlamışsındır. Son kısımda biraz kafanız karışmış olabilir. Orayı bir daha anlatacağım. Arkadaş bak, şuradaki G, C'yi bir bulduktan sonra şuradaki ifadede C'de bir yazarsan yani F birin neye eşit olduğunu buldun? ikiye eşit oldun. Bakın buradaki denklemdeki ikisi birbirini sağlamak zorunda. C'deki bir ise dedik ki o zaman yazalım. Şu bileşke fonksiyonda şu bileşke fonksiyonun cevabı aslında neye eşitmiş? ikiye eşitmiş. iki eşitmiş. iki çarpı G bire Şu ikiler birbirini götürür. G birin sonucunu buradan bir buluruz. Umarım faydalı olmuştur size. Çıkabilir. Aslında ana mantık şuradaki ifadeyi anlamanızdı. Burayı anlamışsanız sorun yok. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.